Tamamdır. Plaj için hazırlanalım ve bir sörf macerasında dalgaların üstünde uçalım. Kafaya, gövdeye veya ayaklara dokunarak istediğin öğeyi seç. Gözüne kestirdiğin bir model var mı? Çok beğendim. En iyi tarz böyle yapılır. İşin bittiğinde onay imine dokun. Doğuştan yeteneklisin. Giydirme hayallerim gerçek oluyor. Bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Yunus balığı gibisin. İşin bittiğinde onay imine dokun. Doğuştan yeteneklisin. Sabahtan akşama kadar ayakkabılara bakabilirim. Meyve gibi tatlı bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Büyülü sörf. O koca dalgaların üstünde süzül. İşin bittiğinde onay imine dokun. Çok güzel. Şimdi büyük bir sürpriz için ipi çek. Tüylerim diken diken oldu. Bu kadar mükemmel bir tarz görmemiştim. Hemen bir fotoğraf çek. Büyülendim. Dalgaların üstünde sörf yapabildiğine inanamıyorum. Şahane. Bu oyun en güzel oyun. Harika. O dalgalara kimin patron olduğunu göster. Bir hediye kazandık. Acaba bu ne? Ayakkabılar. <laughs> Ve tam da benim tarzım. Meyve gibi harikalar.